Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan neler oluyor arkadaşlar? Yalı Çapkını oyuncularının setten sonra çekilen en son fotoğraflarını hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Seyran'la Ferit, Yalı Çapkını oyuncularının setten sonra yepyeni olaylı görüntüleri geldi. Afra ve Mert'in en son görüntülerini hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz en eğlenceli ve komik anlarını sizlerle de bölüşüyorum. Nerede fotoğraf çektiler arkadaşlar? Hızlıca teşrif edin kanalıma. Videolarımı kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. En son görüntüleri hemen sizlerle de bölüşmekteyim. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.